Yani 1, 2, 3 kişi görüyorum ama hani 3 ekip görüyorum ama yanlış da görüyor olabilir.
Burayı alıyorum.
Marked a location.
Tamam. Ben onun sağ tarafındayım, şu taraftayım.
Enemies ahead.
Çatıda silah var mı çatıda? Pompalı var solunda abi. Al onu.
Al onu sana.
Abi adam geldi buraya. Adam geldi. Evet, mekanizmayı at, görek adam var. Ben ileri doğru attım. İleridekilerin tam olarak yerini görek diye.
Buradalar.
İkisi oldu.
I got supplies.
Gel gel bunlara basak gel. Sende silah var mı?
Var gel.
Bombam falan var mı? Bir aşağıda bunlarda. Basıyorum ben. Çıktı çıkacak. Bu tarafta.
Enemies ahead.
Bunun içinde mi? Bayılttım. Arkadaşı burada bir yerde. Neyi var abi?
Ya M4'ü vardı, aldım.
Tamam.
Şuna bir seviye atlatayım, sonra sıkıntı oluyor.
Geliyor.
Gelen var.
Gelen var bu tarafta. Geldi bu tarafta. Abi karşıda da adam geliyor. Dikkat et. Karşıdaki bana tutuyor. Kit basıyorum abi. Dikkat et. Neyi var onun?
Şuna baktım, kit aldım, kit basacağım.
Tamam.
Okey, mermi
AK mermi al. Attım.
M4 oynuyorum. Tamam, sıkıntı yok.
Abi karşı tarafa doğru bir atsana ya.
Karşı taraftan kastım ne taraf?
Sol. O taraftan geldi ya adam.
Direkt öldü ama ya. Sanmıyorum başka birileri oldu.
Ya belki birinden kaçtı. Arkadaşını öldürdüler belki de. İyi oynuyordu o yüzden diyorum. Ya bu kadar az kişinin gelmesi sanmıyorum ya ben.
Biz atlıyoruz ya ondan.
Yok abi temiz. Neyse hızlıca lootlanıp çıkalım buradan da.
Belki işaret bir şey buluruz ya.
İşte. Gel mermi atayım ben sana.
Abi şuraya koşan var. Şunu alayım ben hemen dur.
Enemies ahead!
Oğlum motorla sıkmayayım diyorum.
Marked a location.
Motor oraya gidiyor inatla ya. Oğlum 3 mini yedin lan.
I got supplies.
Motorun oraya yattı bak. Bak motorun oraya yattı, sinir oldum. Allah'ım dan 5. mini. Allah'ım bütün mermimi.
Oradaki mermiyi al.
Bütün mermimi bunu alacağım. Aldım aldım.
Yani kardeşim 556 atacağız dedik diye de ağır ağır parmağın savrulmaz be.
Hadi gidelim şu motora alak da araba yok bu tarafta. Ya motora sıkmayayım diyorum. İnatla motorun oraya yattı ya. Uçak geliyor. Drop'u buraya atar da belki hani boşa burada durmamış oluruz. Abi ileride çatışıyorlar. İleride park mı var Cemal abi? Abi gördüm adamları şurada.
Enemies ahead!
Acil gel. Şu ne ya?
İleride
Bu park falan mı bu?
yok.
Enemies ahead!
Bu tarafta fark yok. Kasıyor, dikkat et.
Gel bu tarafa doğru.
Nerede adamlar?
Şu Toki'den çıktı adam.
Enemies ahead!
Birine baskına gidiyordu ama. Kime bilmiyorum. Ben atıyorum ileri doğru bir atayım. Sonra sen atarsın.
At ben de etrafa bak.
Benimki bitince at abi sen. Oğlum adam bu tarafa doğru gitti. Bu niye bir şey bulmadı ya? Abi gördüm. Şunda.
Enemies ahead!
Bak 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 bizi bekliyor bak.
Oo.
Bu az önce adam alan. Abi çok açıkta duruyor ha.
Adam direkt
Sana nasıl öyle buldu?
iki tane kurşun sıktı düştü.
Abi arkadaşı geliyor.
Geldi geldi Furkan beni bitirecek.
Hayırdır ya. Ben varken seni kim bitiriyor? Abi. Abi bot geliyor. <laughs> Abi bot seni bitirmeye geliyor abi.
Enemies ahead!
Abi şunlara bakak, acil gidek buradan.
8x'i var.
Abi botlar çarpışıyor ileride, acil gitmemiz lazım.
Mini alıyorum.
Come on. Come on. Ne alacaksan al.
8'i sen mi aldın?
Bayıltmış, onu aldım. Ben de 8, sen gel. Gel şuradakini al.
Tamam kullan.
Şurada biri var.
Enemies ahead!
Yo yo, bende 8 var. Fazla 8 bendeki. Nerede lan bu? Ha, binanın içine al da şunu, hadi gidelim buradan.
Geliyor.
Botlar çarpışıyor. Çok güzel bir film ismi ya.
Enemies ahead!
Bak bana geliyor bak. Adam sana tek attı değil mi Cemal abi? Ben yanlış görmedim.
Kardeş bana 2 tane vurdu, direkt düştüm ben. Ben anlamadım.
Gel 8'i buraya attım.
Kullanacaksan kullan. Bende mini var diye
8 var. 8 var bende var. Fazla 8.
3x atıyorum buraya lazımsa.
Yok, 3x'im var. Uzatılmış şarjör attım abi. Haydi gidelim.
Location.
Tamam çıkar. Sanlı kalbi cisim yaklaşıyor efendim. Ben bu oyuna ilk girdiğimde neyi denedim biliyor musun Cemal abi? Attığımız mekanizma var ya. Ben baktım attığımız yerde sabit duruyor ya. Direkt arabanın üstüne attım. <laughs> Dedim o sabit durursa yırttık aga.
Ya.
<laughs>
Gezici radar. <laughs>
Durmadı.
Durur mu sandın?
Durur sandım. Gençliğimin verdiği heyecana kapıldım. Allah'ım şunu işaret bir şey zannettim uzaktan var ya. Hemen geç sağa, hemen geç sağa.
Kardeşim.
İşin gücün yok.
Direksiyon sınavına geçen biz değiliz.
Ben bir de
Sensin.
direksiyon sınavını geçmedim. Şunu bir anla artık.
Ya benim gözümde geçmiş olarak sayıyorum seni. Allah Allah.
Aha.
2 seviye yelek bitik. Bitik yani.
Bende de bir seviye yelek var iyi mi?
O da güzel. Araba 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 araba.
Ekip geldi.
Enemies ahead!
Sağlam yedi benden. Mekanizmayı at abi, ben soldayım.
Araban da güzelmiş lan it.
Yedi benden.
Basıyorum.
Bas bas bas. Gördüğümüzü bilmiyor mu kardeş sen ya?
Allah ona vurma.
Şimdi yat aşağı.
Git git. Git de ona bak git hadi ben de dolaba bakayım. Bakmadıysan.
Tabi
Baktın mı giderken?
adamı leş ettik. Git adama bak.
Ayıp ediyorsun ha. Adama yakınsın diye dedim. AVM var. AVM'ye geçtim. Geçen elde sen geçtik.
Ya bizi bitirdin be. Hadi aldıysan gidelim.
Ay aldım da dur lazer attım onu alayım bir yerden. Heh. Abi 556 var mı onda? Ben rahat ona 60-70 tane 556 sıktım.
7.62 gördüm ben onda ama bir bak.
Git diyorsan gidin bak bunun çevresinde bot oluyor.
Şu an biz neredeyiz bir baksana.
Alan çizgi <laughs> kırmızı alandayız.
<laughs> Allah'ım.
Araba durmuş burada gördün mü? Araba durmuş gördün mü?
Şu kırmızı alanı bir bekleyek. Yayından bizi izleyip destek verenlere teşekkür ediyoruz.
Bin arabaya bin bin. Abi daha az önce bitti bu ya.
Kardeşim ne oluyor? Ya ben buradayım.
Şeye bakmam lazım. Hemen bakıyorum. Ama geride araba vardı ha.
Tamam hadi orayı basak.
İyi hadi gidiyorum. Bu niye gitmiyor? Heh tamam.
Yakıt basıyorum.
Bas bas. Bir in de mekanizmayı bir ortaya at şunun. Adam var mı yok mu bir görek direkt. Attın mı?
Attım.
Kimseyi bulmadı hadi gidelim. Hadi gidelim de şu dolaba bak basak. Sen dolaptan bir şeyler at.
Neyse şurada ikinci seviye yelek varmış, onu aldım.
Ya dolaba gidiyorum diyorum 0-2. seviye yelek. Anca işin gücün yatmak ya. Gene havada yattın yani. Bu maç yatmadın ya. Bir elinden bir şey eksildi demeyeceğim. <laughs>
Ya kardeşim. Seviyoruz. Ne yap?
Kasıntı var.
Aynen. Buggy var, buggy var.
Drop nerede?
Marked a location.
Sür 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 sür. Buggy'ye sür.
Marked a location.
Aha durdular. Abi onlar çatışmadan çıkmış. Dumanı var.
Aynen arabalarda.
Çek silahı.
Silahlar var.
Çek silahı baba.
Marked a location.
Hayırdır kardeş?
Başka da var.
Uzaktakiler dolabın oradaydı ha.
Başka adamlar var. Dikkat.
Dolabın oradan sıktı.
Bakacağız. Drop'un oraya mı, emin misin?
Eminim. Bunlar oradan çıkıyordu çünkü. Bana oradan sıktı.
Canlı topla hemen.
8x'i var. Bunu yabana dikey tutamak lazım ya. Benim canımda bir şey yok ki. Aha buldum.
Gördüm.
Drop'un oradaydı, bayılttım.
Enemies ahead!
Bayılttım. Bin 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 bin. Arkadaş ona gidiyor, bin.
Neredesin? Bas bas bas.
Arkadaşı ona koşuyordu. Önümüzde bir yerde bak sisledi.
Gördüm arkadaşım. Yapmasaydım bunu keşke.
Sıkıştım. Sıkıştım. Sıkıştım abi oradan. Arabayı döndüremedim, kusura bakma.
Yok yok, sıkıntı yok, tamam aldık adamı.
Grozası var.
AVM çekerim kardeşim.
Çek abi. Groza var. Groza'yı da çekersin sen.
Yok.
Lan benim çanta niye böyle doldu ya?
Az loot yap diyorum. Önüne geleni alıyorum ya.
Hiçbir şey yapmadım. Ya Groza'yı çekesim var ama. Uzaktakine şimdi şey yapamam diye.
Burada yeterince ses yaptık, çıkak buradan.
Arabamız iyi değil. Araba bulmamız lazım.
Aynen vurmuşlar biraz arabaya.
Bu araba var ya, en baş bu AVM sıktı herhalde. Arabanın direkt canı gitti.
Aynen AVM ile vurdu. İyi ki bize vuramadı.
Şuna geçek de ben pek güvenmiyorum bu arabaya. Şimdi birini rastlarız. Uçağa bak abi.
Tam buraya atıyor drop.
İyi şurada durayım o zaman. Hadi dedik ha.
Arkamız gelebilir, dikkatli ol. Alırım. Drop şu.
Ya benim anlamadığım şu. Bu adam bizi oraya giderken gördü.
Marked a location.
Tamam mı? O adam bizi oraya giderken gördü. Ateş de etti bize. Gitmiş apaçık drop'un orada gel bana vur diye kendine gösteriyor. Harbi harbi öyleydi ha. Ben en baş bukta mı diye bir şey yaptım. Groza var. Tam sağlık kiti var. Ama şöyle zannettim.
Sonunda bir de 3 seviye yelek alabildik be. Çıkak buradan hadi.
Cemal abi az önce almadın mı?
Yok, hasarlıydı.
Tam değildi yani. Hadi çıkak bakalım. Buggy'ye binek gidelim. Önceliğimiz şu an 4 kişilik araba bulmak ha.
Aynen.
Ya.
Siyah aynen.
Bir bin bakayım bir çabucak. Benzin varsa getir onu. Var mı?
Var var, bas bas bas.
Tamam, alana girek, alanda beni alırsın. Abi tepede araba gördüm. Araba mı şu?
Enemies ahead!
Tepe boş.
Bin bakayım bin.
Burada burada.
Marked a location.
Ucunu gösteriyor.
Ben onu dedim.
Baktan görünüyor.
Soldan basacağım.
Burada önümüzde. At abi mekanizmayı at abi.
Öldü direkt. Ama yine de dikkat et.
Öldü mü?
He öldü.
Ben abi dolabın orada birini gördüm.
Enemies ahead!
Al.
Sanki.
Al gördüysen al.
Sanki diyorum. Şey yapmıyorum, göremiyorum tam çimenden. Dolabın oradan sallıyor. Evin köşede, evin köşede beni bayılttı. Benim abi yeleğimde, kaskımda ufacık şey var sadece yeleğimde. Bu hizada bak. Dikkat et.
Enemies ahead!
Ben iki kişiler. Biri beni bayılttığı yerde, diğeri bu tarafa geliyor.
Gelsin.
Sağdan açılıyor.
Gördüm.
Sisleyeceğim, sen çık buradan. Diğeri solda bak. 240 yönünde yatıyor abi. AVM var sende de. Alabilirsen al onu. Onlarda da var.
Marked a location.
Bunlar görüyor ha. Bukta o. Çok bukta.
Bukta.
Sağdaki bu bizi oyalıyor. Sağdaki yakına gelecek. Ben bu tarafa doğru atıyorum. Varsa göstersin.
Baygın.
Benden de bir tane yedi baygın.
Baygın.
Tamam. Benden de bir tane yedi bayıldı. Tamam. Güzel. Abi şu ileri doğru atsana.
Enemies ahead!
Bayağı ileri ama. Abi burada burada. Ağaçta.
Enemies ahead!
Sağlam yedi benden.
Sağa doğru geçti. Dikkat et. Sağ açılıyor.
Tamam. Basıyorum. Bu başkası olabilir. Dikkat edin.
Bitti.
Aynen, eline koluna sağlık.
Eyvallah, senden ne sağlık.
Aman 63. Biri alana gitti ha, fark ettin mi?